Sağ olasın kızım.
Bakalım çayın nasıl olmuş? Hmm. Pastaneye gide gele demlemeyi öğrenmişsin sonunda.
Ya aslında bahçede mi içsek çayları?
Oranın ışığı bana yetmiyor. Siz çıkabilirsiniz.
Keşke çıkın demeyeydin abi.
O niye öyle?
E abi, ateşle barut yan yana durur mu Allah aşkına? Ha? Bunlar ne zaman kafamı çevirsem habire fısır fısır konuşuyorlar. Dün akşam da geç geldiler biliyorsun. Yani yok depodan mal indireceklermiş de, yok dondurma yiyeceklermiş de. Bak ben sana söyleyeyim, bunların pastanedeki işi de yalan vallahi. Bunlar buluşup buluşup geziyorlar.
Keriman, İpek öyle bir kız değil. Hem ben onu usulünce uyardım Beyto'ya karşı.
Hı, iyi. Sen uyardın da o dinledi mi bakalım. Ha? Bak yemekte de böyle birbirlerine bakıp durdular. Yok yok, benden söylemesi. Bunlarda bir şey var.
İçeride konuyu bilerek açtığını anlamadım sanma. Sabah akşam aynı lafı söyletme bana. Ben yanarsam seni de yakarım diyorum. Aha bu mahalleyi de yakarım, aha bu evi de yakarım.
İpek, kızım şu tansiyonuma bakıver benim. Biz kaçtıkça belalar buluyor bizi. Bu ipe sapa gelmez. Uğursuz adamlarla uğraşmaktan fırladı yine galiba.
Tamam sen geç Derviş amca, ben hemen geliyorum.
Hadi sen de geç odana, kapat kapını.
Tamam amca.
Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
İyi geceler.
Her geçen saniye daha çok aşık oluyorum sana. Tüm benliğimle seni istiyorum. Bunları sana söylemedikçe güçsüzleşiyorum. Kalbim patlamaya hazır bir volkan gibi. Haykırmak istiyorum. Tüm dünya duysun istiyorum. Bu sefer yolu yok. Sana her şeyi anlatacağım.
Kahretsin. Kahretsin. Uykusuzluğunun, huzursuzluğunun nedeni bu demek. Artık saklama gereği bile duymuyorsun Emre. Ama o kadar kolay olmayacak. İkinizin de ipleri benim elimde. Birlikte olmanıza asla izin vermeyeceğim. Asla.
O kadar yaklaşmıştım. Tam kavuşacaktım kızıma. Keşke hep uyusam, hep rüyada olsam. Kızımın kokusunu doya doya içime çeksem. İpekten saçlarını okşasam. O karanlık ormandan kurtarabilsem yavrumu.
İyi geceler. Affedersin. Korkuttum seni.
Yok, siz affedersiniz yani ben öyle dalmışım.
Fark ettim. Beni de uyku tutmadı. Sonra seni bahçede görünce belki biraz konuşuruz diye düşündüm. Konuşsam kaybolacak, dokunsam kırılacak gibisin. Narin, saydam, kıymetli bir mücevher gibi. Seninle konuşmak istediğim bir şey var. Bayağıdır planladığım ama bir türlü fırsat olmayan şeyler. Hicran, ben...
Emre Bey.
Evet.
Ya ben sizden birkaç gün izin isteyeceğim. Ee, biliyorum, biliyorum çok ani oldu ama halletmem gereken bir mesele var. Yani o meseleyi halletmeden de asla kendimi iyi hissetmeyeceğim. Biraz uzak kalmaya ihtiyacım var.
Gitmen demek, seni görememem demek. Yapma bunu bize Hicran. Mutluluğa bu kadar yaklaşmışken aramıza mesafe koyma.
Eğer gerçeği öğrenmezsem bu duygu hep üzerimde kara bir bulut gibi asılı kalacak. Bedeli ne olursa olsun iki raporun sırrını çözmeliyim. Buna mecburum.
Gözümün içine baka baka o kadına gittin. Bakıcı bacısına tercih ettin.
Nefret ediyorum senden Hicran, nefret ediyorum. Tüm hücrelerimle senden tiksiniyorum. Evime, meleğe sinsi sinsi sızman yetmedi. Şimdi bir de sevdiğim adamı elimden alacaksın ya. Asla, asla buna izin vermeyeceğim. Hayatım pahasına bile olsa asla Emre'yi elde etmene izin vermeyeceğim. Asla.